Welcome to the party, party. Yaptım barbilerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak. Koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki dostluk baki yok emrivaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Gün boyunca top 1. Çok şey yapacağım daha değil. Yanımda menajer baya bir etkin. Bana değil sadece Allah'a eğil.
Yurt dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul iş çıkışı saatinde. Era7capone görülmez gündüz görülür polisten 5 dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
İmparator nickim günlerdir top 1'im. Evet var arkamdan birçok havlayan itim. Bu sözüm biraz abartı olabilir ama erkek halimle kadınlardan fazlasıyla fitim. Hep bir ağızdan diyolar kız çevren çok. Napim sevenim çok. Benim hiçbir şey yaptığım yok. Korkundan sadece dedin ok. Bunları baş köşeye edersin not. İmpo Junior yarı zamanlı King Kong.
Welcome to the party, party. Yaptım barbilerle sirtaki. 100 gün boyunca top 1'de olmak. Koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki dostluk baki yok emrivaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.